Evet sevgili dostlar, bana soruyorlar ya emlakçılığın Ekrem abisi <laughs> nasıl oluyor da gün boyu bu pozitif telefonlara cevap vermeni ve herkese dakikalarca uzmanlık alanını ve çevredeki villaları anlatıyorsun? Arkadaşlar, içinde olduğum iki tane video var. Şimdi bunları arka arkaya yayınlayacağım. Bir tanesinde müşteriyi karşınıza koyup pat pat diye saydırabilirsiniz. Bu da bir rahatlama yöntemi olabilir. Ama bunun size dönüşü olmaz. Bunu kendinizi rahatlatmak için ve o anı kurtarmak için yaparsınız. Pat, pat, pat. Bak nasıl atıyorum. Görüyorsun değil mi? Hoca da var yanımda. Aferin diyor. Hatta böyle gazlayanlar da olur. Ama neyi tercih etmek lazım biliyor musunuz? Bakın emlakçılık dersleri. Benim derslerim kısa ama daha faydalı olur. O Nusret'te çektiğimde de e, iyi bir havuç diliminin üst katmanını alıcı, alt katmanını satıcı olarak düşünün, tamam mı? Bunların arasında bir sürtüşme var. O arasına da bak şimdi kaymak sürdürüyorum. Kaymağı sürüyor, kapatıyor. Şimdi artık birbirlerine değmiyorlar. Ve aralarında çok tatlı bir katman var. İşte o katmanın adı Ekrem Yörükoğlu. Olayları siz anlayasınız diye <laughs> böyle açık açık anlatırız. Eğitim serimiz devam edecek. Hoşça kalın.